Değerli arkadaşlar, yayına hoş geldiniz. Bu yayında sizinle bir parça Orta Doğu'da olup bitenleri ve bunun Kürtlerle, Kürdistan'la olan ilişkisini konuşmak, tartışmak istiyorum. Çünkü bazı şöyle fikriyatlar var. İşte bir yerde bir şey oluyor. Bazı sosyal medya üzerinden şöyle görüşler dile getiriliyor. Bu bizi ne ilgilendiriyor? Bu bizim savaşımız değil. Bize ne? Bırakalım birbirlerini yesinler. Ve böyle midir gerçekten? Dünyanın herhangi bir yerinde olan olaylar, yaşanan çatışmalar, krizler, savaşlar Kürtleri ve Kürdistan'ı ilgilendirmiyor mu? Bu sadece onların savaşı mıdır? Veya biz bırakırsak birbirlerini yerlerse bunun bize yansımaları nedir? Ve birbirine yedikleri halde biz bu süreçten nasıl etkileniyoruz? Etkileniyor muyuz? Yoksa sadece Kürtler kendi içlerine dönük mü politika yürütme, üretmeliler? Yoksa dünyada, çevrelerinde olup bitenleri dikkatlice izlemeliler ve buna yönelik günlük, kısa ve orta vadede taktikler ve stratejiler mi geliştirmeliler? Şimdi tam Orta Doğu'da bir yıldır süren savaşı, yani yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas adlı örgütün İsrailli sivillere yönelik kanlı saldırısının yol açtığı savaşı konuşmadan önce sizi on bir Eylül iki bin bir tarihine götürmek istiyorum. Çünkü o gün Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli bir saldırı gerçekleşti. El-Kaide adlı küresel terör örgütü Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta ikiz kuleleri intihar uçaklara vurdu. Bir uçak ise Pentagon'a çakıldı. Pensilvanya'ya giden bir uçak ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Hava Kuvvetleri tarafından olası saldırı önlemek için havada vuruldu ve düşürüldü. Binlerce insan o ikiz kulelerde, çöken ikiz kulelerde yaşamını yitirdi. Hiç unutmuyorum, o gün bir grup arkadaşla yeni bir yayın dönemini konuşuyorduk. Seyre Sor programını. Olay olduğu zaman, ilk uçak çakıldığı zaman şöyle düşündük, bu bir kazadır diye düşündük. Ama bir on on beş dakika sonra ikinci uçak çakılınca artık bunun bir kaza değil, bir başka bir durum yarattığını, bir durum olduğunu e, düşündük. Ve bazı arkadaşlarla şöyle konuşmaya başladık. Acaba biz canlı yayın yapalım mı, yapmayalım mı diye. Bir arkadaş şöyle demişti. Bu çok bizi ilgilendirmiyor, bırakın birbirlerini yesinler demişti. Ama bunun böyle olmadığı çok kısa bir zamanda anlaşıldı. Yani biz bıraksak da birbirlerini yeseler de sonunda bunun ucu gelip Kürtlere, Kürdistan'a, Orta Doğu'ya değecekti. Çünkü on bir Eylül iki bin birden birkaç gün sonra, yani saldırıdan üç ve dört gün sonra Dönemin Amerika Başkanı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George W. Bush bir ekiple beraber Beyaz Saray'da bir basın, Beyaz Saray'ın bahçesinde bir basın toplantısı düzenledi. Yanılmıyorsam üzerinde e, Amerikalı e, havacıların giydiği bir askeri mont vardı. Çok sert bir konuşma yaptı. Konuşmasının bir yerinde şöyle diyordu. Bu terörizme karşı başlatılan bir savaştır. En az kırk elli yıl sürecek diyordu. Ve bu arada tabii Afganistan'ı, Irak'ı ve Kuzey Kore'yi ortak düşman ilan etti. Ve hemen küresel bir destek de edindiler. Daha sonra ilk önce iki bin birin sonunda, iki bin birin hemen e, sonlarına doğru Afganistan'a savaş ilan ettiler. iki bin üçte ise biliyorsunuz Irak'a savaş ilan edildi. Çünkü doksan birde Irak'ın Küveyt'i işgaliyle başlayan birinci Körfez Savaşı vardı. Ancak Irak yaralı bir yılan gibi bırakılmıştı. Saddam rejimi iktidarına devam ediyordu. Aradan on iki yıl sonra iki başlayan ikinci Körfez Savaşı'nda artık Saddam rejiminin yıkılması gerekiyordu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği koalisyon güçleri Saddam rejimini yıktılar. Ve işte on bir Eylül iki bin birde İkiz Kule'ye çarpan uçak aslında bizi çok yakinen ilgilendiriyordu. Bütün süreç gelip Kürdistan'a kilitlenmişti. Çünkü Saddam rejiminin yıkılması aslında doksan birde ortaya çıkan, de facto ortaya çıkan Federal Kürdistan bölgesini hukuki bir statüye kavuşturacaktı. iki bin üçte Saddam rejimi yıkıldı. Daha sonra Irak'ta belli süreçler yaşandı ve iki bin beşte bir anayasa kabul edildi ve Federal Kürdistan bu savaş sonrası süreçte bir hukuki statü kazandı. Yani demek, şunu demek istiyorum. Deniz aşırı bir ülkede, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Rusya'da, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde ve Orta Doğu'da yaşanan bir çatışma, kriz bizi çok yakinen ilgilendiriyor. Yani biz istesek de istemesek de, biz ona gözlerimizi yumsak da, biz herhangi bir tarafı tutmasak da, biz hiç ilgilenmesek de o mesele gelip bizi buluyor. Neden? Çünkü Orta Doğu çok önemli, jeostratejik bakımdan çok önemli bir bölgedir. Küresel güçlerin burada önemli hesapları vardır. Bölgesel aktörlerin, işte İran, Türkiye gibi ülkelerin, Rusya gibi ülkelerin burada önemli çıkarları, önemli hesapları vardır. Bütün mesele gelip Orta Doğu'da kilitleniyor ve Orta Doğu'nun nasıl dizayn edilmesinde kilitleniyor. Bu yeni bir şey değil. Bu aslında son yüzyılda yaşadığımız bir hikaye. Yani şunu söyleyeyim, Paris'te yağmur yağarsa Kürdistan'da bizim şemsiye açmamız gerekiyor. O nedenle Son Orta Doğu'da olup bitenler bir, bizi çok yakından ilgilendiriyor. İki, sonuçları bizi çok etkileyecek. Bunu görmek, bunu bilmemek, bunu bize ne demek, bu bizim savaşımız değil, bizi ilgilendirmiyor, bırakalım birbirlerini yesinler demek son derece ergen bir tavırdır, son derece çocuksu bir tutumdur, davranıştır. O nedenle Kürtler bütün bu gelişmeleri yakından izlemeli, hatta kısa ve orta vadede tutum almalılar, tedbir almalılar. Şimdi bazen öyle bir an gelir ki siz bir gün geç kaldığınız zaman, bir gün erken davrandığınız zaman bütün bir hikayeyi kaybetmekle yüz yüze gelirsiniz. Bunun en somut örneği Arap Baharı'nda yaşandı. Biliyorsunuz Arap Baharı iki bin onda Tunus'ta başladığı zaman aslında seküler, demokratik bir hareket olarak başlamıştı. Ne istiyorlardı? İş, ekmek, özgürlük ve demokrasi istiyorlardı. Ve bütün bir Arap dünyasını, bütün bir işte Kuzey Afrika'dan işte Tunus, Libya, Cezayir, Mısır, Yemen, Suriye'yi içine alarak böyle büyük bir dalga yarattı. Ama Arap Baharı'nı başlatan o seküler demokratik güçler bu devrimci çıkışı, devrimi koruyamadılar. Geç kaldılar ve Arap Baharı Orta Çağ karanlığından fırlamış DAEŞ gibi, El-Nusra gibi gerici katiller ordusu tarafından çalındı. Tek çaldırtmayan kimdi? Kürtlerdi. Kürtler zamanında ve yerinde Arap Baharı'nın yarattığı o kaosu görerek, o krizi doğru analiz ederek kendi toprakları üzerinde mümkün olduğunca bir demokratik bir yönetim, demokratik bir özgür bir toprak parçası edinmeye çalıştılar. Ağır bedeller ödediler. Yani hem DAEŞ'e karşı hem de işgalci Türk devletine karşı çok ağır bedeller ödediler. Ama iki bin ondan iki bin yirmi dörde geldiğimiz zaman bu on dört yıl içerisinde ödenen ağır bedellere rağmen Kürtler o dönemde bu gelişmeleri çok doğru, çok yerinde tespit ederek, doğru ve zamanda adım atarak bir özgürlük alanı yarattılar. Şimdiki durum da hemen hemen aynıdır. Yani dinamikler farklı olsa da bölgede bir kaos var, bir savaş var. Bu savaş içerisinde bizim A'yı ve B'yi taraf tutmaktan öteye durumu doğru analiz etmemiz gerekiyor. Doğru analiz ettikten sonra bu buna uygun doğru taktikler ve orta vadede stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Kürtleri bekleyen görev bu. Gelelim yedi Ekim iki bin yirmi üçte yaşanan olaya. Hamas yedi Ekim iki bin yirmi üçte beklenmeyen bir saldırı yaptı İsrail'e. bin iki yüzü aşkın İsrailli sivil Vahşice katledildi. Asla ve asla tasvip edilmeyen bir görüntü ortaya çıktı. Tabii Hamas bunu neden yaptı, niçin yaptı? Bunda başka istihbarat örgütlerinin rolü var mıydı? İran, Türkiye gibi devletler burada nasıl bir rol oynadılar? İsrail'in güçlü istihbarat örgütü Mossad bu gelişmelerden haberdar mıydı? Bu ayrı bir konu. Ama yedi Ekim iki bin yirmi üçte ortaya çıkan tablo yeni bir dönemin başlangıcını bize gösteriyordu. Yani Orta Doğu'daki çiviler yerinden söküldü ve bir daha yerine takılıp takılmayacağı, ne zaman takılacağı, bu çivilerin kimin hayatına ne olacağı daha belli değil, daha netleşmiş değil. Süreç şöyle gidiyor. İsrail tabi yedi Ekim sonrası çok sert bir şekilde bu saldırıya karşılık verdi. Hatta orantısız bir şekilde karşılık verdi. Gazze'yi yerle bir etti. kırk bin aşkın insan Gazze'de yaşamını yitirdi. On binlerce insan yaralandı. Yüz binlerce insan yerini yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Savaş Gazze ile sınırlı kalmadı. Çünkü kalması beklenmiyor. Çünkü Gazze'de olan üstlenen Hamas aynı zamanda İran'ın vekalet örgütü olduğu için mesele gelip İran'a, Lübnan'a, Yemen'e kadar dayandı. Yani daha sonra savaşın diğer bir ayağı Lübnan'a sarktı ve bildiğiniz gibi İsrail sadece Hamas liderinin değil, aynı zamanda Lübnan'da etkin bir güç olan Hizbullah'ın liderini de hedef aldı. İşte Nasrullah'ı öldürdü ve birçok diğer yöneticiler ortadan kaldırıldı. Beyrut ağır bir şekilde bombalandı. Şu anda da bu devam ediyor. Kaç kişi bu bir yıl içinde yaşamını yitirdi bilmiyoruz gerçekten. Resmi verilere göre kırk iki bin Gazze'de ve iki bin beş yüze yakın insan da Lübnan'da şu anda yaşamını yitirmiş durumda. Bu savaşta yaklaşık İsraillerin yaşam yitiren İsrail'in sayısı ise iki bin iki yüz civarında olduğu söyleniyor. Şimdi bütün bu gelişmeler sadece İsrail, Hamas, İsrail, Hizbullah arasında sınırlı kalan bir gelişme değil. Herkes şunu söylüyor. Sadece Netanyahu değil, yani İsrail Başbakanı. Başkaları da bir sürü politik gözlemci bu konuda analiz yazan, görüş belirten, bölgede ciddi e, şekilde gazetecilik yapan, e, olayları izleyen herkes şunu söylüyor. yedi Ekim sonrası başlayan süreç Orta Doğu'da yeni savaşların ön işaret fişeğiydi. Bu fişek atıldı, ön işaret fişeği atıldı. Bu savaş zaman zaman bir takım düşük yoğunluklu seviyede seyretse de ama hızından hiç düşmeden devam edecek. İçine başka güçleri, bölgesel güçleri alarak gelişecek diye bir fikriyat var. Burada esas hedef de İran'ın bu savaşın içine çekilmesi ve İran'ın E, İran'ın hedef alınması. Tabii İran'ın hedef alınması e, nedensiz değil. Çünkü İran yıllardır e, savaşları kendisinden uzak tutmak için vekalet savaşı yürütüyor. Yani ne demek istiyorum? Şöyle demek, şu e, desteklediği bir takım örgütler aracılığıyla adına işte direniş bilmem e, odaklar dediği gruplar aracılığıyla Yemen'de, işte Lübnan'da, Filistin'de, Irak'ta, e, Suriye'de e, bazı grupları destekliyor ve bunlara askeri, mali, politik e, destek veriyor. Onlar üzerinden bir vekalet savaşı yürütüyor. Ama ilk kez bu yedi Ekim iki bin yirmi üç Hamas saldırısından sonra savaş İran'ın kapısı çalıyor. İran'ın önünde aslında kabaca iki yol var. Ya Batı sistemine boyun eğecek, teslim olacak ya da direnecek ve savaşla yüzleşecek. Şimdi şöyle deniliyor, sanki sanıyor ki bu sadece Netanyahu'nun, İsrail Başbakanı'nın e, çekmecesinde olan bir ajandanın uygulanması. Belki öyle de olabilir. Yani belki bir kısım doğrudur. Yani Netanyahu'nun çok önemli iktidar sıkıntıları var. Tıpkı Türkiye'deki Erdoğan gibi e, yargılanması gündemdeydi. yedi Ekim saldırısından sonra başlayan süreç onu geriye itti ve Netanyahu'nun siyasi hayatında yeni bir takım alanlar açtı diyebiliriz. Ama sadece bu değil. Sadece bu değil. Bu aynı zamanda İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi kendi stratejik ortaklarıyla eşgüdümlü olarak yürüttüğü yeni bir sürecin ilk adımları olarak da kabul edebiliriz. Yani biz aslında yedi Ekim'de, yedi Ekim sonrası Gazze'de ve Lübnan'da izlediğimiz savaş belki daha büyük bir savaşın, daha büyük bir kargaşanın, daha büyük bir krizin ilk fragmanları olarak da kabul edebiliriz. O nedenle e, örneğin İsrail-İran savaşı sadece İsrail ile İran arasında bir savaş olarak kalmayız. Buna başka küresel aktörlere dahil olur ve bu küresel aktörler dahil olduğu zaman hiç beklenmediğimiz tablo ortaya çıkabilir. O nedenle bütün bu gelişmeler Orta Doğu'nun merkezinde bulunan Kürdistan ve Kürtleri çok yakından ilgilendiriyor. Evet, dediğim gibi yani hem on bir Eylül iki bin birdeki durum, hem Arap Baharı, hem de belki atladığımı söyleyeyim Ukrayna-Rusya Savaşı ve en son yedi Ekim'de Hamas'ın gerçekleştirdiği saldırı ve bundan sonra başlayan süreç, İsrail'in Gazze'ye yönelik yürüttüğü hareket, Lübnan'da girdiği savaş, Hizbullah çatışması, İran-İsrail gerilimi hepimizi, Kürtleri, Kürdistan'ı yakından ilgilendiriyor. Hiçbirimiz şöyle diyemeyiz, böyle bir lüksümüz yok. Bırakalım birbirini öldürsünler. Bizim düşmanımızın düşmanı bizim dostumuzdur. Ne halleri varsa görsünler. Biz kendi işimize bakalım diyemeyiz. Çünkü bu mesele bizi çok yakından ilgilendiriyor. Bütün bir bölge yeniden şekillenecek, dizayn edilecek. Hatta haritalar değişecek. Ülkelerin sınırları değişecek. Bu nedenle Kürtler bu süreci çok doğru analiz etmeliler.
Güçler dengesini, herkes kim nerede konumlanıyor, kim kimine ittifak yapıyor, bu savaşın kısa ve orta vadedeki geleceği ne olacak, daha kimleri içine alarak devam edecek, bunu çok iyi hesaplayarak kısa ve orta vadede doğru taktik ve hamleler, stratejik hamleler yapması gerekiyor. Evet, bu görüşlerimi sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.